Güzel de ama ne bir şey, ne bakkal varmış, ne bir şey varmış, ne bir şey ne. <laughs>
Burada hiçbir şeyin olmaması da güzel. Şeyin demesi gibi hani e, şeysiz yaşam,
Ne bilmiyorum öyle.
dijitalsiz yaşam mı ne diyor? Öyle bir şey diyor.
Doğal yaşam.
Enerjisiz yaşam mı ne yaşam? Yani tam ağaçlara denk geldi <laughs> orada. Burada üzüm de yetişiyor ha.
Ha, her şey var ya.
Vallahi bu köyde her şey yetişiyor. No işte buranın şeyi güzel. Böyle yol boyunda bir arsa alacaksın işte. Onu ben söyledim İsmail abi ama. Ha işte benim demek istediğim şu. Bak burada da bir mahalle. Bunlar da bu, bu da onların bir mahallesi.
Ha.
Bak adam gelmiş buraya yapmış. Buraya yapmış.
Yan tarafı da var.
Bak. Ama burada yap.